Bak bir video paylaştım sizle. Dün idi herhalde. Humeynî'nin kendi sesinden ve kendi görüntüsü ile beraber kadın cemaata sohbet ediyor. Ne diyor? Hazreti Fatıma diyor. Peygamberimizden sonra Cebrail Aleyhisselam vahiy kesilince Fatıma'ya gelmeye başladı diyor. 75 güne kadar yaşadı diyor. Fatıma'ya diyor vahiy getirdi diyor. Vahiy getirdi diyor. Ve diyor Hazreti Ali de diyor o vahiyleri yazdığı için diyor vahiy katibi oldu diyor. Ya Kur'an'ı yazandan başkasına vahiy katibi olur mu ya? Hazreti Ali Efendimiz Kur'an inerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona da yazdırdığı vardır. Onu konuşmuyoruz. Tabii ki Hazreti Ali Efendimizin şanı şerefi yüce. Vahiy katibinden de yüce. Hulefâ-i Raşidin yani vahiy katibi sahabede birkaç tane var. Hazreti Ali birkaç tane yok. Hazreti Ali çok yüksek makam sahibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Ehl-i Beyt'inin babası, torunlarının babası, dördüncü halifemiz. Makam çok yüksek tabii de. Gidiyor onu da indiriyor aşağı. Yani ne kadar diyor? Bir de bir batıl itikat. Ya peygamberden başkasına vahiy geldi diye ne olur? Kafir olur ya. Vahiy katibi nasıl dersin ya vahiy? Hazreti Fatıma'ya Kur'an mı geldi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra vahiy kesildi. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ve hâtemun nebi, nebilerin sonuncusudur. Hadisler bütün bunu beyan ediyor. La nebiyye ba'de. Ondan sonra peygamber yok. Yani peygamber olmayana vahiy gelecek, vahiy katibi. Bu nasıl olur ya? Cibril geliyor bir de. Hani ilham manasında dersin, Musa'nın annesine vahyettik ayetinde var. Ama Cibril gelmedi ki ona. İlham edildi annesine yani işte. Sen onu tabut sandığa koy da Nil'e at meselesi Kasas suresinde geçer. İlham. Ona bakarsan ve evhâ rabbuke ilen nahli. Rabbin arıya vahyetti diyor. Yani arıya vahyetti. Arıya Cibril mi geliyor aleyhissalatü vesselam? İlham oluyor yani. Allah onu sevk ediyor. Manevi bir sevkiyat ile yönlendiriyor. Bu ayrı bir şey. Cibril Emin diyor geliyor, geldi diyor. Cibril Emin ancak kimlere gelir? Vahiy getirir yani. Vahiy kime getirir Cibril? Peygamber olmayana getirir. Fatıma annemize peygamber diyor. Vahiy geliyor diyor. Ve ondan sonra yani bir de şimdi Eş'ari mezhebindeki ehl-i sünnettir. Kadından peygamber olur olduğuna dair görüşler var. Biz Maturidi'ye göre olmaz. Ve arsalnâ min kablike illâ ricâlen. Senden önce ancak erkekleri peygamber olarak gören ayet vardır. Ama Eş'ari mezhebi de haktır.
Ki üç mezhebin, fıkıh mezhebinin itikatta mezhebidir. O da ehl-i sünnet iki kısımdır. Maturidi, Eş'ari. Eş'ari'de vardır. Vardır ama oradaki mesele Meryem validemiz, Musa Aleyhisselam'ın annesi gibi birkaç hanım annelerimiz hakkında Rıdvanullah aleyhinne hazarat hakkında Eş'ari'de böyle görüşler vardır. Yani kadından da peygamber olmuş geçmişte diyene haşa kafir oldu da diyemeyiz. Bidat ehli oldu da diyemeyiz. Ehli sünnetten de bu görüşte olanlar vardır. Yani Meryem annemiz gibi birkaç isim belirli ama. Belirli yani. Kur'an-ı Kerim'de geçen falan. Ha, Maturidi'de bu peygamber değil, Saliha Evliya Allah'tandırlar. Ama onlar, ama şimdi buradaki mesele Fatıma annemiz onlardan olamaz mı? Olamaz. Neden? Çünkü Resulullah'tan sonra peygamber yok. Eş'ariye göre de olamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de nas var, nebilerin sonuncusudur. Ta erkek de gelemez ki. Kadından bahsediyoruz yani. Erkek de gelemez ki. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir peygamber var, yeni bir peygamber geldi veya gelebilir diyen kafir olur. O her Maturidi, Eş'ari hepsini bütün ehl-i sünnete göre kafir olur. Bilmiyorum anlatabildim mi? Adamlar böyle Ukbe bin Amir'i sevmiyor. Radıyallahu teala. Kimi seviyor? Ebu Hureyre'ye baş düşman, Ayşe anamıza baş düşman, Ebu Bekir, Ömer Efendimiz'e, Osman Efendimiz'e baş düşman. Ben size anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum senelerdir. Ya diyorsun bu hoca niye bu kadar ileri gidiyor? Aa işte size sesini buldum koydum şimdi. Vahiy geliyor diyor, Cibril Emin diyor geliyor diyor. Hazreti Ali de diyor, vahiy yazıyordu diyor. Onun için Hazreti Fatıma'nın musafı var. Fatıma Musafı diye bir Kur'an çıkarttılar. Onlarda var bu. Fatıma Musafı var. Kendileri uydurdular acem palavralarını. Ondan sonra Fatıma anamıza haşa iftira ediyor, isnat ediyorlar. Hazreti Ali'nin isnat ediyorlar. Mushaf Allah'ın kelamı kadimi kitabı bir tane. Başka yok. Onun için biz size doğruları evvelcen beri söyledik, söyledik, söyledik. Kapılmayın bunlara. Aldanmayın sarıklarına, aldanmayın sakallarına, aldanmayın cübbelerine. Mollaların kafalarında acayip sarıklar, şunlar var ama itikatları bu. İtikatları bu. İman yok. Yani Hümeyni bu işin başı değil mi? Caferi diyorlar. En uygunu Caferi'dir. Bize en yakını Caferi'dir. Beşinci mezhep, beşinci mezhep mektep kitaplarına yazmışlar. Al sana Caferi'nin zamanındaki en büyük imamı Hümeyni. Al da sana itikadı sesinden. Ne uğraşıyorsun cübbeliyle yani? Ben sana doğruyu söylemeyecek miyim kardeşim?
Bu İran rejiminin peşinde gidip de sen efendim ama ben Caferilerin hepsi bu görüştedir. Onlar efendim hepsi kafirdir. Ben böyle bir şey demiyorum. İster Sünni olsun, ister Şii, ister Caferi. Kim derse ki Peygamberimizden sonra birine vahiy gelmiş, kitap gelmiş, kafir olur. Sünni de dese kafir olur. Zaten ben Caferilerin hepsi bu görüştedir demiyorum. Ama İran rejimini kastediyorum bak. Şimdi İran rejimini kuran bu adam değil mi? Kuran, kurucu Ayetullah bir de. Onlardaki en büyük makam. Allah'ın ayeti yani. Allah'ın ayeti şirkte, küfürde, dalalette Allah'ın ayeti yani hakikaten. Şuna bak yani. Hazreti Ali de gitti yani düşürdü nereye yani? Allah'tan gelen uydurma kitabında katibi oymuş. Tövbe estağfirullah. Hazreti Ali Efendimiz'i tenzih ederiz. Fatıma annemizi tenzih ederiz. Rabbim makamlarını âli eylesin. Şefaatlerine bizi nail eylesin. Onlar bizim ehli beytimiz, imamlarımız, büyüklerimiz ya. Nasıl onlar böyle iftiralar yapılır bizim zamanımızda? Biz de bir cevap vermeyiz yani. Ama şimdi tabii bu yeni düştü bu kayıt bana. Yani şimdi biz bunları delillendiremiyoruz. Tabii Hümeyni'nin bazı kitaplarında yazılma kitaplarında, İran konsolosluğundan dağıtılan kitaplarda bazı hoca efendiler buldular bu gibi şeyler. Efendim ters ilişkinin cevazına, Allah muhafaza, daha başka birçok müstehcen, şimdi ağzıma almak istemediğim gayrimeşru İslam'da haram olan şeylerin mubah olduğuna dair kendi kitabında var. Onları da bir kendi kitabından çıkartıp da efendim kendi konsolosluklarından dağıttıklarından o kitaplardan şey etmek lazım. Yani millete o dalaletleri de göstermek lazım. Çünkü birçok milli görüş camiasından eskiden beri bu İrancılık onları çok iyi Müslüman görmek, İslam devleti gibi görmek modası çıktı. Halbuki onlar bizim hem vatanımıza kastettiler, hem Türkiye'ye efendim iç savaş için ne kadar uğraştılar, PKK'ya, PJAK'a ne kadar destek verdiler. O dağlarda, kandillerde bilmem nerede onları onlar baştan yerleştirdiler. Türkiye'nin bölünmesi için ellerinden gene yaptılar, yapıyorlar yani. Bunu bilmiyor muyuz? Şu anda Suriye'deki ehl-i sünnete neler ettiler? Bütün milleti yanından, yurdundan, ırzından ettiler. Yani şu anda da mesela İran bize dürüst olsa, samimi olsa bu PYD orada devlet kurulabilir mi? Amerika ile kapışıyorum diye numara yapıyor. Irak da onların elinde. Amerika gitti Irak'ı da Saddam'ı devirdi. Irak'ı da İran'a teslim etti. Irak'ta da ehl-i sünnet perişan oldu. Hep muhacir oldu, öldürüldü. Ya dolayısıyla Irak ellerinde, Suriye ellerinde, her yer ellerinde. Efendim, coğrafi olarak bizden kaç katına şu anda yönetimine hakimler. Sen bu adamların zamanında nasıl PKK, PYD burada devlet kurma yolunda ilerliyor? Yani bunu aklınız, mantığınız alıyor mu?
Dolayısıyla Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Biz dinimize, Kur'an'ımıza, sünnetimize, ehl-i sünnetimize, vatanımıza, milletimize sahip çıkalım.